Bir yabancının gözünden Türkiye nasıl gözükür bunlardan bahsedeceğim. İstanbul'da oturduğum için ilk denizi gördüğümde aşırı derecede şaşırmıştım. Çünkü hayatım boyunca hiç deniz görmemiştim. Türkçe dışarıdan nasıl duyuluyor? Bunu çoğu kişi merak ediyor. Bana çok soruyorlar falan. Türkçe diyor öğrenmek kolay mı? Nasıl kolay öğreniyorsunuz? Biz mesela yıllardır İngilizce okuyoruz. Biz öğrenemiyoruz. Bir türlü İngilizce öğrenemiyoruz diyor. Türkiye'ye gelmeden önce ben Kurtlar Vadisi izliyordum. Kurtlar Vadisi izlediğimde herkes orada mesela takım elbise giyer ya böyle. İnsanlar bana şöyle davranıyordu. Sen Çinli misin? Çan Çin Çon falan diyorlardı. Bir de şey soruyorlardı sürekli. Köpek eti yiyor musunuz? Çekirge yiyor musunuz?
Şey diyorlar mı Asi? Orama goma burama go diyorlar mı?
Ha evet, bir de sürekli oramago bromago diye böyle şey yapıyorlardı.
Hayır öyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'ye yeni geldiğim zamanlarda garipsediğim şeyleri anlatacağım. Bir yabancının gözünden Türkiye nasıl gözükür bunlardan bahsedeceğim. O zaman videoya geçelim. İlk olarak kendimi tanıtacak olursam 8,5 yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve artık Türkiye'ye alıştım. Zaten konuşmamdan belli oluyor. <laughs> Bazen konuşamıyor olsam da Türkiye'ye ilk geldiğim gün ben uçaktan indiğim zaman karanlıktı ve eve geldiğimizde sonra sabah yarınına biz bir yere gidecektik.
Aynen.
Hemen işte oturma izniyle ilgili bir evrak şeyine gidecektik. Sonra zaten İstanbul'da oturduğum için ilk denizi gördüğümde aşırı derecede şaşırmıştım. Çünkü hayatım boyunca hiç deniz görmemiştim. Ama şöyle bir olay olmuştu. Biz arabayla giderken şu Pendik Köprüsü'nün tam oraya gittiğimizde yol böyle yükseliyor. O yükseldiğinde deniz tamamen gözüküyor böyle. Orada denizi gördüğümde aşırı derecede bir şok geçirmiştim. Dedim oha dedim. Hani yukarıdan baktığında bir de deniz karşında böyle durduğunda şey gibi gözüküyor. Hani sanki deniz yukarıdaymış da sen aşağıdaymışsın gibi gözüküyordu. Bunu görünce çok şaşırmıştım. Bir sonraki konumuz Türkçe dışarıdan nasıl duyuluyor? Bunu çoğu kişi merak ediyor. Bana çok soruyorlar falan. Türkçe diyor öğrenmek kolay mı? Nasıl kolay öğreniyorsunuz? Biz mesela yıllardır İngilizce okuyoruz. Biz öğrenemiyoruz. Bir türlü İngilizce öğrenemiyoruz diyor. Bilmiyorum, benim ırkım Özbek olduğu için Türkçeyi çok kolay bir şekilde öğrendiğimi düşünüyorum. Herhangi bir eğitim falan almadan ilk önce normal sokakta böyle çocuklarla takıla takıla öyle öğrendim. Türkçe dışarıdan nasıl duyuluyor? Türkiye'ye gelmeden önce Azerice, Azerbaycanca.
Azerbaycan.
Arkadaşlar insanların Türkçe konuştuğunu duyunca ben Azerbaycanca diye isim geliyor yine.
Azerbaycan Türkçesi konuşuyorlar sanmıştım.
Azerbaycanca yine Azerbaycan Türkçesi konuşuyor sanıyordum arkadaşlar. Belli bir zamana kadar onu hiç ayırt edemiyordum. Sonra zaman ilerledikçe, Türkçeyi öğrendikçe arada bayağı bir fark olduğunu fark ettim zaten. Bir sonraki konumuz arkadaşlar Türk insanları hakkında düşüncelerim. Türk insanları gerçekten çok yardımsever ve cana yakınlar ve çok sıcakkanlılar. Bir de misafirperverler. Onun üstüne bir de çok meraklılar. Aşırı derecede meraklılar. Her şeyi merak ederler böyle. Özellikle Yaşı <laughs> 35-45 üstü olan böyle artık teyze ve dayıya dönmeye başlayan insanlar çok o kadar meraklı oluyor ki en ufak şeyde hemen şey soruyor. Benimle daha tanışmamış, sadece ismimi sormuş, nereden geldiğimi soruyor. Sonra bana diyor ki ne kadar kazanıyorsun, nerede çalışıyorsun? Bunları aynen bir de evli misin diye soruyorlar.
Evli misin?
Mesela bizim oralarda bu kadar da merak etme, sadece nereden geldiğini sorar, o kadar yani.
Ya bence Türk insanların başka özellikleri de var yani. Sadece sıcakkanlı, cana yakın. Zaten Türkiye'ye gelen yani yabancıların maksimum. Türkler çok sıcakkanlı.
Çok tatlı.
Türkler çok tatlı. <laughs>
Bir de Türk insanları da gördüğüm çoğu insan böyle çok agresif ve çok mutsuzlar <laughs> son zamanlarda gördüm.
Kim onlar? Karadenizli.
Ya Karadenizler evet biraz çok daha çok çabuk sinirleniyorlar. Hemen sinirlenince zaten böyle bağırıp çağırmaya başlıyorlar. Bunları gördüğüm için bunları söylüyorum. Yani bir kötüleme amaçlı değil. <laughs> Yanlış anlamayın. Bir sonraki konumuz arkadaşlar, Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye hakkında düşüncelerim şunlardı. Türkiye'ye gelmeden önce ben Kurtlar Vadisi izliyordum. Kurtlar Vadisi izlediğimde herkes orada mesela takım elbise giyer ya böyle. Ben de Türkiye'de herkes sokakta ve her yerde takım elbise giyiyorlar olarak düşünüyordum. <laughs> Sonra Türkiye'ye geldim. Hiç kimse <laughs> öyle giyinmiyormuş.
Peki insanların Polat Alemdar olmadığını fark edince de üzüldün mü?
Bir tık üzüldüm evet. Takım elbise hiç görmeyince üzüldüm. Filmdeki kızlar böyle işte 90'lardaki gibi böyle bol paça pantolon falan filan giyiyor bunlar. Bunları da göremeyince de biraz şey dedim ki o dizi başkaymış. Yani orada tamamen hayal ürünü. Bir sonraki konumuz arkadaşlar, Türkiye'ye yeni geldiğim zamanlar, sokağa çıktığım zamanlar insanlar bana şöyle davranıyordu. Sen Çinli misin? Çan Çin Çon falan diyorlardı. Bir de şey soruyorlardı sürekli. Köpek eti yiyor musunuz? Çekirge yiyor musunuz? Yok kardeşim yemiyorum diyor. Diyor nereden geldin o zaman? Tacikistan diyorum. Diyor ki orası nere? Bilmiyor. Diyor kendi dilinde konuşsan. Diyorum ki kendi dilimde konuşsam zaten anlamayacaksın. Niye konuşturtmaya çalışıyorsun?
Merak ediyor işte.
Hani dilimi mi merak ediyor?
Evet. Şey diyorlar mı Asi? Orama goma burama go diyorlar mı?
Ha evet, bir de sürekli oramago bromago diye böyle şey yapıyorlardı.
Hayır öyle değil. Orama goma burama go.
Oramago bromago. <laughs> Öyle mi? Böyle diye hitap edip çağırıyorlardı. Bir de Japon falan diyor. Japon gelsene. Japonsun, akıllı adamsın falan gibi bunları da söylüyordu sürekli. Türkiye'deki okullar hakkında düşüncelerimi söyleyecek olursam, geldiğim zaman zaten böyle televizyondan sürekli dizimizi izlerdim ve orada okulda herkes böyle işte ne bileyim beyaz gömlek giyiyorlar, böyle kravat falan takıyorlar ve okullar çok güzel falan filan böyle hayal ediyorum. Sonra bir gün zamanı geldi, ben lisemi devam ettirmem gerekiyor. Sonra okula gittim, işte okula bir baktım, Allah'ım bu okul ne dedim. Sonra okulda sürekli herkes işte yine aynı dediğim gibi Çan Çin Çon ve böyle Japon, Çinli muamelesi yapıp böyle şey sesleniyorlardı. Bir sonraki konumuz Türkiye'de şaşırdığım şeyler arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğim zaman yani okulda başladığımda yaşı küçük olan çocukların sigara içtiğini görünce çok şok geçirmiştim. Dedim ki nasıl daha dedim hani 15-16 yaşında dedim nasıl sigara içiyorlar falan dedim. Mesela bizim ülkede mesela benim yaşadığım şehirde falan yani köy gibi yer Ama şehir olarak geçiyor. Orada mesela o köyde bir kişi bile sigara içse aha şu falancı bilmem fistancı sigara içiyormuş yakında ölecek diye böyle muhabbetler yapıyor falan.
İlk defa deniz gördüğünde şaşırmadım. Buna mı şaşırdın?
Ya deniz gördüğümde de çok şaşırdım ama sigaraya aşırı şaşırdım. Dediğim gibi bizim orada sigara içmek çok aşırı derecede büyük ve kötü ve gerçekten de sigara sağlığa zararlıdır. Burada kimseye tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bir de Türkiye'de özellikle keko diye adlandırılan <laughs> böyle arkadaşlarımız var. Keko, ilk zamanda keko deyince ben onu bir küfür olarak algılıyordum. Sonra merak ettim. Dedim ki keko ne küfürü falan. Böyle Google'a yazdığımda bir sürü Adidas bol paça böyle giyen arkadaşlar çıkıyor. Saç tıraşları böyle tas kafa gibi böyle sadece üstünde var bazılarının. Bir de bazılar böyle Apache model de deniyormuş. Bizim orada öyle bir model yok. Apache model böyle işte üstü böyle kalkık falan filan. Böyle saç modelleri var. Onları görünce de çok şaşırmıştım. Ve onlar böyle <laughs> şey gibi oluyor. Hani Amerika'da gangster böyle çeteler falan oluyor. Onlar da aynı Türkiye'de böyle mahalleler arası böyle çeteler gibi bir şey. Bunları görünce de biraz şaşırdım. Sonra işte bana anlatıyorlardı. Onlara işte bulaşma, onlar tehlikeli, seni bıçaklarlar, yok bilmem şöyle yaparlar, böyle yaparlar diye. O tarz insanlardan uzak durmaya çalıştım. Sonra yavaş yavaş okulda da çevremde <laughs> öyle arkadaşlarım olduğu zaman işte yavaş yavaş bir dönemler ben de böyle Adidas falan giymeye başladım. Onlar aklıma gelince çok <laughs> cringe oluyorum. Bir sonraki konumuz Türk mutfağıyla ilgili arkadaşlar. Bence gerçekten Türk mutfağı dünyanın en iyi mutfağı olabilir. Bütün yemekleri çok severim ama sadece sevmediğim ve hala alışamadığım yemekler var. Bunlardan biri işte şırdan, mumbar, yok bilmem kelle paça çorbası. Bunları asla şey yapamam ama tabii ki de bizim ülkede böyle hani et fazla tüketildiği için, etli yemekler çok olduğu için, farklı tarzda yapıldığı için onlara alışım ama burada yaklaşık 8,5 yıldır yaşıyorum ama şırdan ya da mumbar işte bunun gibi işkembe bunlara hiç alışamadım hala. Tadı çok garip geliyor bana. Yemek konusuna gelmişken şundan bahsedeyim. İşte ben zaman ilerledikçe hala Türkiye'deydim ve okula devam ediyordum. Okul sonrası işte bir berbere çırak olarak girdim bir arkadaşım sayesinde. Sonra çırakken işte bir gün ben hiç çiğ köfte yememiştim o zaman. Arkadaşım dedi ki ben çiğ köfte alacağım, sana da alayım mı dedi. Ben dedim ki yok kanka onu yemem dedim. Çünkü çiğ köfte deyince ben ondan önce normal köfte, hani ızgara köfte yok bilmem mangalda köfte yediğim için çiğ köfteyi de çiğ köfte, yani çiğ olan köfteyi böyle dürüm arasına koyup yeşilliklere sarıp öyle veriyor ve onu yiyor zannediyordum. Sonra dedim ki yok yemem kanka, getireyim tadına bak güzel dedi. Sonra işte getirdi, böyle bir dürüm getirdi, ısırdı falan yedi falan, bana da verdi. Sonra bir yedim, dedim Allah'ım bu dünyanın en iyi atıştırmalıklarından biri olabilir dedim. İlk tanıştığım şeylerden bahsederken şunu da bahsedeyim arkadaşlar. Kolonya. Bildiğiniz misafirler geliyor, eline döküyorsunuz, eline veriyor ne ya?
Tövbe estağfirullah.
Eline <laughs> döküyorsunuz. İşte onu sonra işte şey yapıp ellerine sürüyorlar falan filan. İlk defa böyle bir komşumuza misafir olarak gittiğimizde işte kolonya şey yaptı. Böyle herkes aldı. Orada da bir tane işte komşu vardı, böyle yaşlı bir amca aldı şöyle, bir de keldi.
Yüzüne sürdü falan, saçlarına, kafasına falan yaptı böyle, o falan yaptı. Sonra ben de onun aynısını yapmak istedim. Dedim ki demek bu böyle yapılıyormuş. Sonra benim de elime döktü. Ben de yaptım şöyle şöyle bir çektim böyle yüzüme falan böyle ellerim bir yaptım. Başım dönmeye başladı. Gözlerim kızardı. Dedim bu ne ya? Dedi ki kolonyayı sen burnuna mı çektin? Öyle hani şey yapmazsın, burnuna falan sokma onları. Hani zarar verebiliyor diye bunları anlattı. Yemek olarak şöyle bir anı var. Bizim ülkede mesela sarımsak yediği zaman sarımsak kokusunun aşırı derecede iğreniyorlar. O yüzden sarımsak çok fazla tüketmiyorum ama soğanı çok tüketiyorum. Ben buradayken de soğan <laughs> tükettiğim zaman işte berberde çalıştığım zaman berbere gidince soğan kokusundan o kadar aşırı rahatsız oluyorlarmış ki Türkiye'de. Bunu bilmiyordum. Hani soğan bizim ülkede onun kokusundan rahatsız olmuyor kimse asla. Ama sarımsak yediğin zaman hatta sana küfür edip böyle yanından da kovabilirler o derece sarımsak kokusuna. Ama soğana öyle değil yani. Soğanı kimse umursamıyor. Ben de burada işte soğan yiyip böyle berbere gittiğim zaman <laughs> özellikle müşteriye yaklaş saçını yıkadığım zamanlar çok rahatsız oluyormuş. Bunu sonradan fark ettim. Bir sonraki konumuz arkadaşlar, ben mesela Türkiye'ye gelmeden önce bizim orada pazarlarda mesela Türk malı diye işte kıyafet olsun, ayakkabı olsun bunları çok pahalıya satıyorlar. Diyor ki Türk malı çok kaliteli ve orijinal diye böyle satıyorlar. Sonra işte ben Türkiye'ye geldiğimde normal pazardan gidip böyle ayakkabılar falan alıyordum, kıyafetler alıyordum ve bunların <laughs> çok kaliteli ve çok orijinal olduklarını düşünüyordum. Ta ki orijinal <laughs> kıyafeti görene kadar. Sonra işte pazardan gidiyorum arkadaşlar.
Sizin ülkenizde mesela Adidas falan yok mu? Hani böyle mağazası.
Yok. Sonra işte ben pazardan gidiyorum, 15 liraya <laughs> ayakkabı alıyordum arkadaşlar. Böyle Nike ama şey logoları falan ters. Nereden bileyim ters olduklarını falan ve onu giyiyordum arkadaşıma.
Hiç görmemiş ki nereden bilsin?
Türk arkadaşıma hava atıyordum. Diyordum ki bak yeni aldım, nasıl olmuş falan. Sonra o da böyle ayağıma basıyordu işte yeni aldıysan hani şey bir adet var ya.
Hı hı.
Onu yapıyordu falan. Bana bir gün dedi ki, dedi bu senin aldıkların çakma dedi. Çakma ne dedim? Dedi ki orijinal olmayan sahte ürünler dedi. Dedi seni orijinal satan yere götüreyim. Sonra götürdü, orada bir ayakkabının fiyatını gördüm 600-700 lira aynı ayakkabı benim ayağımdaki. Dedim bu 15 lira, bu nasıl bu kadar pahalı oldu? Dedi ki bu orijinal. Dedim arasındaki fark ne? Dedi bunu bir yıl giyersin, o ayağındakinde de en az 3 ay giyersin. En fazla 3 ay giyersin dedi. Sonra ben de işte para biriktirdim. Orijinal ayakkabı aldım. Bir baktım orijinal ayakkabı bambaşka bir şeymiş. Ve Türkiye'de aşırı derecede çakma ürün çok satılıyor. O zaman videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve hakkımda merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de bir atasözü hep aklımda. Bunu şeyde berberde öğrenmiştim.
Hı.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Görüşmek üzere.
Ne alaka?
<laughs>